Dünya silah teknolojilerinde 19. yüzyılın ortalarından itibaren başlayan gelişmeler denizciliğe de yansımış ve ahşap gemilerin yerini çelikten yapılan gemiler almaya başlamıştı. Bu konuda başı çeken İngilizler dipten tırnağa, çelikten zırhla kaplı, üzerinde çok sayıda top taşıyan bir gemiyi 1895 yılında hizmete sokmuş ve ona HMS Dreadnought adını vermişlerdi. Bu sebeple daha sonra yapılan bu türden gemilerin hepsine Dreadnought denilmiştir. Bir Dreadnought'un gücünü anlatmak için Çanakkale Savaşları'nda İngiliz donanmasında görev almış olan Queen Elizabeth'ten örnek vermek yeterli olacaktır. Queen Elizabeth Dreadnought'u yaklaşık 197 metre boyunda, 28 metre eninde 33 bin tonluk bir savaş gemisiydi. Üzerinde her biri ortalama bir insan boyunda ve ağırlığı yarım tondan fazla olan mermiler atabilen 8 tane 380 milimetrelik top, 16 tane de 152 milimetrelik top bulunuyordu. Topların ortalama menzili ise 20 kilometreyi aşıyordu. Yer yer 80 santim kalınlığında çelik zırhla kaplıydı. Başlı başına tam bir çelik kale ve ölüm makinasıydı. Diğer taraftan bu gemiler öylesine pahalıydı ki dünyanın dörtte birinden fazlasını elinde tutan ve dünyanın en zengin devleti olan İngiltere'nin bile ancak 26 tane dreadnought'u vardı. Bu açıdan bu gemilerin batmaması savaşmasından daha önemliydi. Ürettiği yeni silahları ve siyasal havanın gerginliğiyle Avrupa 1914 yılına gelindiğinde patlamaya hazır bir dinamit gibiydi. Bu dinamiti patlatacak kıvılcım gecikmedi. 28 Temmuz 1914'te Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliaht Prensi Franz Joseph ve eşi Saraybosna şehrini ziyaretleri sırasında Princip isimli bir Sırp milliyetçisi gencin suikastine uğradılar. Her ikisi de olay yerinde öldü. Bu olay milyonlarca kişinin öleceği o zamana kadar görülmemiş kanlı ve geniş çaplı bir savaşın başlangıcı oldu. Osmanlı Devleti bu sırada İngiltere'de inşa ettirdiği Şehzade Osman ve Reşadiye dreadnoughtlarını almaya hazırlanmaktaydı. Bu gemileri aldığında Türk donanması Akdeniz ve Karadeniz'de azımsanmayacak bir güç haline gelecekti. Bunu hesap eden İngiltere Deniz Lordu Winston Churchill bu gemilere uluslararası hukuka aykırı bir şekilde el koymaya karar verdi. Bu haberin Osmanlı istihbaratı tarafından öğrenilmesinden sonra Türk Savaş Bakanı ve Başkumandan Vekili Enver Paşa bu durumu çaresiz kabullenmek yerine taktik bir avantaj olarak kullanmaya karar verdi. İstanbul'daki Alman Büyükelçisi Wangenheim toplantıya çağrılarak eğer Almanya Türkiye ile bir ittifakı kabul ederse bu iki savaş gemisinin Almanya'ya verilebileceği söylendi.
Bu iki geminin Alman Kuzey Denizi filosuna katılması, Alman donanmasını İngiltere karşısında nispeten üstün bir konuma getirecekti. Bu teklif üzerine gözleri parlayan Wangenheim, Berlin'le görüştükten sonra bir anlaşma yapıldı. Buna göre Türkiye, kendisine Rusya'dan bir saldırı gelirse sadece Rusya ile savaşacaktı. Bu iki gemiye karşılık Alman Akdeniz filosuna bağlı bir dreadnought kruvazör Göben ve refakat kruvazörü Breslau'ya Çanakkale Boğazı yönünde hareket etmesi emri verildi. Gemileri İngiliz donanması takip ediyordu. Alman donanmasının büyük ve modern gemilerinden olan Göben ve Breslau 10 Ağustos 1914'te Boğaz'a girdiler. Gemilerin Çanakkale Boğazı'na girişinden sonra Boğaz gemi trafiğine kapatıldı. Bu arada Alman istihbaratına da Türk gemilerine el konulduğu haberi ulaşınca Wangenheim, Alman gemilerin derhal iadesini istedi. Osmanlı Deniz Bakanı Cemal Paşa ile görüşen Wangenheim, gemilerin İngilizlere teslimi veya Osmanlılara göstermelik bir bedelle satışı arasında çaresiz Osmanlı teklifini kabul etti. Çanakkale önlerine gelen gemilere törenle Türk bayrağı çekildi ve büyük olanına yani Göben'e Yavuz Sultan Selim, refakat kruvazörü Breslau'ya ise Midilli ismi verildi. Bu gemileri takip ederek Çanakkale Boğazı önlerine gelen İngiliz savaş gemileri ise hem Türk karasularını ihlal ve hem de Türk Silahlı Kuvvetlerini tahrik ederek Boğaz önünde gösterişli bir hareketten sonra Gökçeada yönüne gittiler.